Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Daha önceki Among Us modlarını ciddi anlamda unutun. Çünkü bu Among Us modunda herkes aynı renk, tek renk, hiçbir şekilde isminiz gözükmüyor. Oylama sırasında bile kimse kim olduğunun farkında değil. Imposterlar bile takım arkadaşını görmüyor. Gerçekten çok zor ve çok eğlenceli mod. Şimdi videoyu beğenip kanala abone olmayı sakın unutmayın. 1,5 milyon aboneye çok az kaldı. Hadi maçımıza geçelim. Let's go.
Emir.
Çok iyi değil mi Vahit? Rahatlıyorum. Oy! Bak iyi geliyor, iyi geliyor. İyi geliyor. Arkadaşlar bak bakayım şimdi herkes için nasıl kill alıyorum. Oynat, oynat. Sen beğeneceğini bas, ben de buradan bir tanesine basıyorum. Bak hangisini seçeyim? Ha?
Kardeşim. Kardeşim mik kapat mik terbiyesizlik yapmayın. Haydi haydi haydi.
Ya Emir!
Hadi abi diyor.
Emir kapa şunu!
Müziği ecdadını severim.
Emir!
Devam ediyor ya. Ben kendim söylüyorum tabii, pardon. Tamam.
Allah.
Lan oğlum niye? Aha geldi.
Aklımız beynimiz dondu abi.
Baba.
Allah için impostor Emir'i kes. Ya nasıl Emir'i kessin dedim oğlum, beni değil ya.
Bir dakika.
Ya. <laughs> Ya.
Bir dakika.
Hayda.
Vahit nasıl gitti? Ben onu anlamadım.
Kaydım 39 saniye.
<laughs> Hayır hayır. Kardeş. Bir dakika. Şimdi şöyle bir durum var. Bu kili ben gördüm. Hemen yemek masasının solunda alındı. Vahitçik pat diye yere düştü. Ve aldığı gibi raporladı.
Hadi be.
Abi yo yo yo, kim raporladı ya? Kim impostor?
Abi
sen mi öldürdün?
Abi bence reportlayanı bir aradan çıkaralım.
Ben şarkı söylüyordum.
Sırf bunun için bile sesi kapatılabilir bunun.
Emir.
Efendim?
Abi
sen mi reportladın?
Hayır. Sen mi raportladın?
İlk oy veren de her zaman sıkıntılıdır.
Raporlayan kim? O tabii abi. Adam diyorum oradan aldı kili raporladı.
Söylemek zorunda, söylesin.
İlk raporlayan söylemek mi zorunda?
Ya Emir işte, anlayın ya.
Şafak o zaman. Hayır hayır, ben değilim. Bendik bir şey yok. Hayır olayın benden uzaktan yakından alakası yok.
Oğlum şimdi raporlayan Emir değilse ve boş yere birini astırttıysa ona da helal olsun.
Yat abi size, yat abi size.
Şimdi abi size ceza olarak 80 saniye boyunca iyi eğlenceler.
Al işte bak.
Müzik bitti. Ya bit.
Abi ben mutlu atıyorum eyvallah.
Ben Emir'in sesini kapattım. Bitince söyle.
Dur hatta ben söyleyeyim.
Oynuyorum şu an.
Emir'in sesini bitse de açma oğlum.
Ya Emir at artık kendine ya. Yüzsüz şerefsiz.
Ah tabi kendini.
Niye ben asılıyorum ha? Ben böyle yok abi.
Hadi.
Hadi.
Şafak malsa kendime oy atıyorum. Mal çıktı şafak.
Kulaklığı çıkarıyordum var ya.
İyi eğlenceler arkadaşlar.
Kolay kolay.
İnşallah kaybedersiniz.
Emir'cim mikrofonunu kapatır mısın kardeşim?
Gayet güzel bu arada. Bir tane imposter'ı avladık arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar Emir'in mikrofonunu bir şey yapabilir miyiz? Lütfen rica ediyorum.
Emir'i alın.
Arkadaşlar şu sesleri bir kapatabilir miyiz? Gayet güzel. İnşallah şansa bala kendi adamımı kesmedim. Yani imposter'da kesmedim. Ben cleaner'ım ama arka arkaya kill atabilme özelliğim var. Ama onu yapmayacağım tabii ki burada. Ama inşallah ben kendi adamımı kesmemişimdir abi. İnşallah. Dur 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 gidelim. Yardımcı olalım arkadaşlara. Evet dur bir dakika. Ne gerek var oğlum? <laughs> Şok oldu bu arada. <laughs> Bir şey olmayacak ki. Dur şunları da şöyle yapalım. Birazcık elektrik kalsınlar. Benim mesela ama yani bunu nasıl yapacak ki? Bak bak benim ama nasıl bilecek? Hatta elektriksiz oynayın biraz.
Aha buradaki impostor. Kim o? Şu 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 şu. Şu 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 şu. Şu impostor.
Beyler, birisi yanımda vent attı. Kimdi o vent atan?
Şu şu şu. Kim abi nasıl öğreneceğiz?
Biri yanımda vent attı ha.
Neyse arkadaşlar ben şurada bir ventleyeyim. Benim nasıl olsa kim olduğumu anlayamayacaklar. O yüzden çok iyi bir mod ya gerçekten bak.
Oğlum, Oğlum biri taşak geçiyor bizde.
Aha lan oymuş. Yani impostoru görüp de.
sensin ha, Sen biliyorum sensin.
Kanka mik.
Ama şansa bala ben de asılabiliyorum ip olduğumda. Şimdi ben acaba ulan ben mal gibi impi asmamışımdır diye düşünüyorum ya. Hepsi çünkü kırmızı yanıyor bende. Normalde yanmaması lazım şu an. Bir dakika herkesi bir kontrol edeceğim. Ya eğer Emirseydi mal biliyor orada kim raporlarsa o asılacak. Hanginizin görevini iptal etsem?
Ya beni nereden geldin buldun ya?
Ya onu görsen ne olacak? Hadi gel gör. Raporla hadi. Raporla asıl. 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 Hadi ben gidiyorum. <laughs> Beyinleri yandı bu arada. Dur dur. Şu kilidi de göstereyim şunlara. Hadi be. SAS.
Alo.
Abi SA. Abi biri adminde vurdu karşı ventten gitti. Ama bilmiyorum kim. Simsiyah attı.
Aa.
Vallahi hiç anlayamadım.
Yani,
Sana mı benziyordu?
Nasıl yani?
Göremedim ya.
Sen ayrımcılık mı yapıyorsun lan? Siyahi insanlara laf mı yapıyorsun? Pezevenk.
Göbeğinde ben vardı.
Aa,
Benden tanıdık.
Vahit çoktan öldü oğlum. Göbeğinde ben.
Bir de vurdu. Admindeydim, görev yapıyordum. Çıktım abi, oradan kan şeye geldi. Fışkırtısı geldi. Tekrar admine girdim. Oradan bakıştık falan, sonra vent attı. Elini kolunu salladı.
Gördün mü tipini bize bir örneklesene, nasıl bir şeydi?
Abi.
Evet abi.
Gözünü kapa abi.
Kapattım.
<laughs> Öyle bir şey abi.
Peki sen Vahide'yi mi
Komikti bu ya, bu
Salak.
öldürdün orada?
Yapma be kardeşim ya.
Salak
Kardeşim Vahide mi ölmüştü orada? Ona göre yani.
Abi onu bilmiyorum kim öldürdü.
Hayır, Vahit oyun başında öldü.
Ha.
Emir raporladı. Biz Emir'i astık. Ondan sonra Yeiso da diyor ki anlatışına göre belki de kendi götünden uydurmuş da olabilir bunu.
Olabilir.
Biri geldi diyor admini, adamı kesti diyor. Gözümün önünde benimle dalga geçti. Böyle diyor zıpladı, vente girip girip çıktı ve oradan diyor ayrıldı diyor. O.
Aynen abi.
Kim acaba o?
Varsayım bu. Kim acaba o?
Yani bu
Helal olsun ya. Ne kim yaptıysa.
Vallahi çok
Bir soru soracağım. Reaktördekiler kimlerdi?
Ben.
Hangi reaktör?
Abi kaç tane reaktör var?
Sol reaktör kardeşim.
Bak bir tane birisi bip bap bop görevini yapıyordu.
Ben o. O ben.
Ben de 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10'u yaptım.
Yeni odaya giriyordum.
Tamam, tamam. Tamam. Katie'ye
Ben de elektriğe doğru gidiyordum kameradan.
Raporlayan kim? Raporlayan.
Abi ilk önce aşamalarda olması lazım biliyor musun?
Kim?
Şimdi ilk önce kim olduğunu bulmamız lazım. İsmen, ondan sonra şekil şemal olarak bulmamız lazım.
Tamam bak ben skip diyorum kardeşim, beni güven.
Biz dördümüz beşimiz o taraftaydık. Ozan'a nasıl verdin?
Aa ikincisi ki benim. Sağ yukarıdaki en yukarıdaki benim.
Ne yapıyorsun
O zaman sana versek mi oyu?
Bak reporttan benim zaten.
Ben skipliyorum abi. Bu dakika.
Bana mı verdiniz ya?
Zaten
Ben hangisiyim?
Barış abi Katie'nin üstteki.
Barış sol alttaki.
Ben sol alttaki.
Ama ben değilim ki.
Ben abi
Sol en altın bir üstü de ben.
Barış
Sol en altın bir üstü benim oğlum.
Sol en altın bir üstü Barış aynen. ben de öyle.
Aynen, o Barış.
Sen ölüden mi gördün? Ha sen ölüyü de mi hesapladın?
Yetso.
Benim abi 2 IQ'dan yana oyun. Verdim.
Abi biri gidiyordu. Kimdi o ikincisi? Kimdi o sol üstteki?
2 IQ. 2 IQ.
Bak, Arkadaşlar.
Olito'ydu ya.
Hatırlayamadım kendini.
Arkadaşlar.
Kendim buldum.
Ama yine aynı tayfa gelmeyecek mi sıralamada?
Ben ölmedim.
Hayır gelmiyor işte, değişiyor.
Aa, Allah Allah ya.
Allah Allah.
Neymiş be kardeşim?
Çok sıkıntılı ya.
Gerçekten abi. Ben şimdi bunlara nasıl acı çektirsem onu düşünüyorum ya. Çok kafa... Ananı avradını. Oğlum çok hızlı açtınız be. Vallahi çok hızlı açtınız ya. Bu arada arkadaşlar 1,5 milyon aboneye doğru çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Halen de aranızda abone olmayanlar varsa abone olup bütün bildirimleri açabilir. Mesela ben şöyle şunu bir keseyim. Sırf abone olduğunuz ve zili tüm yaptığınız için bunu kill size gelsin. Teşekkür ederim. 1,5 milyon az kaldı.
Ya yeter arkadaşım yani rengini göremiyoruz diye böyle gözümüzün önünde kill almak da çok terbiyesizlik.
Yüzsüz ha. Vallahi bak. %100 yüzsüz.
Hangi şerefsiz bu?
Abi bu arada bunu alan büyük şerefsizlik yapıyor.
bak, Kesmeye başladınız. Artık ayıp oluyor yani.
Oğlum adam oyun başında da toplum içinde kesti. Yeison'un anlatmasına göre de onun önünde kesti. Bu adam yüzünüze vura vura. Yani kimse bilmiyorum ama bayağı cesur bir adam yani, anladın mı? Herkesin yüzüne vura vura yapıyor yani bu işi yani.
Barış bir oy versene kardeşim. Bir
Bak verdim şu an. Bak verdim şu an.
Cesur ha, güzel. Ben beğendim.
Arkadaşlar herkes bir rengini belli etsin.
Ben bak.
Bak verdim şu an.
Oy atarak kendi kimliğimi ifşa ediyorum. Aha ben değilim o. Aha ben değilim o.
Şimdi
hangisi sen değilsin oğlum?
Sen ilk mi attın, ikinci mi attın?
Ben oy atmadım.
Nasıl atmadın oğlum?
Fake attım.
<laughs> Fake attın. Fake'ine ilk kişi mi düştü?
Oğlum iki kişi oy atmış.
Şimdi?
Fake attı. Fake'ine iki kişi düştü ha.
Tamam da kimin düştüğünü de anlayamadık ki.
O da söylemiyor zaten.
Bak,
oğlum durduk yere de bana vermeyin ha.
Bir dakika. Ozan sen mi attın oy?
woozie sana diyor.
Hayır oğlum, durduk yere bana vermeyin dedin ya.
Hayır woozie sen mi attın oy?
Kanka ben atmadım oğlum.
<laughs> Attı. Attı. Tamam woozie attı.
Bana sor, ben niye oy atayım? Salak Şafak dedi ben atacağım diye.
Bir dakika.
Tamam oltaya düştün işte.
Ben sana bir şey söyleyeyim bak, %100 Lito bak. Bak ben sana diyeyim.
woozie sen oy atmadığını mı iddia ediyorsun?
Ben oy atmadım oğlum.
Tamam.
Tamam as abi, oy atanlardan birini alsın kardeşim. Tamam.
Şu anda oy at bir tane.
Atmam oğlum.
Niye?
Ben en son basacağım kardeşim. Bak en son basan benim.
Diğer oy atmayan kim?
Ben oy atarsam ifşa olacağım mesela. Aptal, niye oy atayım şimdi?
Tamam da zaten seni değil beni bulmaya çalışıyorlar.
Ben atmadım, ben atmadım.
Ben niye böyle bir akıl verdim ki?
Katie.
He.
Bak 3 deyince oy at, tamam mı?
Tamam.
1 2 3.
1 2 3.
Bak ben değilim o, ben değilim. Kim attı? Ben atmadım onu.
<laughs>
Arkadaşlar bu bendim. Ben bu bendim.
Abi bir dakika.
Ne oluyor oğlum?
Ben fena
Ben atmadım bu arada. Ben verdim ya woozie.
Hadi gene.
Şafak'a vermişler. O kesin şafak.
Orada
Bana veren
Benim aşağıdaki şafak bu arada.
Kardeş.
Kesin.
Nasıl düştü?
Ya her neyse ben bu cesur adamı gerçekten kutlamak istiyorum. Bu kadar bir cesur olabilir mi ya? Adam çıkartıp vuruyor masaya yani. Hep bir impostor olmak istemişti böyle.
Çıkarıp vuruyor falan de.
ama Yani şu kim? Neyse. Şu kim? Neyse. Neyse.
Kaç tane kill aldı bu?
Ses kapattık arkadaşlar. Oğlum ben çok yüzsüzüm lan. En yüzsüz imposterım gerçekten. Herkesin önünde baba. Oğlum bulamıyorlar ki. Bak açtın şu an kanka. Hadi be. Dur dur. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Gerçekten çok eğleniyorum.
Yuh be kardeşim.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim.
Abi,
Elektrikte biz 3 kişi vardık.
Evet.
Ben güldüm, eğlendim. Onu da söyleyeyim. Ben tamam böyle cesurdur, imposter falandır, fistandır. Bir sürü şeyi salladım. Ben olduğumu anlatmak için ama gerçekten farkındaysanız ben bile ben olmadığıma inanıyorum şu an.
<laughs> Evet inanmış.
Oğlum elektrikte kim vardı benim yanımda ilk kişi?
Ben vardım. Ben elektrikteydim ben.
Kim? Diğeri kim?
Trollediniz hatta şeyi.
Ha, hayır çok trollemedim. Sen daha öncekine denk gelmemişsin. Daha önce bayağı trollüyorlar. Şimdi iki hızlı çözdük. Diğer
Ben adminde görev yapıyordum valla, elektrik yapıyordum adminde.
Kimdi üçüncü kim, yanımızdaki kim?
Bir şey diyebilir miyim?
Abi o üçüncüler, ben elektriği trolleyen bendim bu arada.
Tamam. Biz üçümüz değiliz o zaman kanka.
Tamam, Ben gördüm.
görmedin mi killerde? Bir de Şafak ölmüş. Ama Şafak sen ölü halinde bence gene de bir şey yap ya, yardımcı ol bize. Aç mikrofonu. Bir akıl ver, bunlar kontiye düşüyor çünkü yoksa.
Ben bir random atmak istedim.
Abi geldim.
Evet.
Şimdi bak.
Random atmak istiyorum dedi, bir dakika. Ozan mı sağ üstteki cidden?
Abi asın kafanız rahat etsin. Bas kafanı rahat etsin.
Bir dakika dur dur, o olmayabilir. O olmayabilir. Biri soy verdi mi aranızda? Alo.
Yo vermedim
Ben vermedim, dur ben
Bak emin misiniz? Ondan sonra ağlamayın.
Vermedim ben.
Vermedim.
Ozan sen niye oy verdin?
Ben oy vermedim bu arada.
Hadi be ya.
Tamam ver abi. Sağ üsttekine verelim mi? Go go go. Go ver abi.
Verelim abi.
Ver abi.
Verelim abi.
Ver abi.
Ver blöfüne.
Oğlum ben miyim lan o?
Ya.
Yok lan ben verdim.
Yok canım sen değilsin.
Hangi mal bu?
Kim bu?
Bence bu woozie.
Yat aşağı.
Evet, nefesler tutuluyor.
Kim öldü?
Oğlum öldüm ya.
Ozan.
Oğlum öldüm lan.
Kanka sen demedin mi ben vermedim? Niye böyle bir blöf attın bize?
Yanlışlıkla basmışım lan.
Oğlum yanlışlıkla bastın söylersen vermezdik. Aa. Ama çok cesur, çok cesur, çok cesur. Ben beğendim, çok cesur. Çok cesur. Bu impostor'a bayağı bayıldım. Dur ya şu reaktörü bir koruyalım, gel gel yürü.
Emergency call'larda beni Joker olarak kullanabilirsin. Ben kokusunu alırım.
Kanka kullandık, ne oldu? Bizim adam sattı oyunu.
Ama o eğlendik ama. Orada bir eğlendik. Aa bak. Bak bu yüzsüzleşti artık, onu söyleyeyim.
Ben böyle bir şey görmedim. Barış abi sen gel bir dedin.
Ne?
Sanki. Sen bir gel de şunu bir çözelim dedin. <laughs> Çıkarken
Aptal, ben zaten söyledim ki benim olduğumu. Mal.
Hadi bildin şimdi hangisi Barış?
Aa.
Hangisi? Sana bıraktık. Bak senin elini bırakıyorum. Tamam mı? Bak.
Tamam.
Şuradaki diğeri kim?
Abi?
Kate mi öldü orada? <laughs> Diğeri kim?
Kim öldü?
Bakayım mı ben ölmüş müyüm? Bakayım bir.
Nasıl? Nasıl yaşıyorsun lan Ozan?
Hayır ben ölmemişim. Ben o yaşıyorum arkadaşlar.
Ben ölmedim bu arada. Woozie öldü.
Katie.
Efendim?
Yaşıyor mu?
Bir dakika. Kübra hiçbir şey sormana gerek yok. Ya Kübra ya ben, sen seçeceksin. Okey miyiz?
Okey.
Ben sol alttakine verdim.
Tahmin et bakayım. Tahmin et.
Ben kime veriyorsam verecek misiniz oy?
Sen tahmin et.
Ben yaşıyorum tamam.
Tamam ben sol üsttekine veriyorum abi. Verdim oyu.
Tamam Kübra. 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 Bir anda yok mu bunu asmamız?
Var. Bir şey değil mi? Saçmalamayın.
Nasıl? Hakkı sana 200. Nasıl sana? Oğlum Kübra'ya vermişsin lan. Yok mu benim de bir anda? Yok mu benim de bir anda Kübra'yı satmam? <laughs>
Haydi.
Var ya. Harbi mükemmel bir şey. Ama yok mu senin çıkman?
Oğlum ben
Yok Ölmen şu an hakikaten.
oğlum. Ben mi öldüm lan? Yok oğlum o.
Ay, süper,
Böyle bir mod mu var anasını satayım?
Ya Kate'i bak şu an.
Arkadaşlar.
Sen yenildin, sen de yenildin, kazandın man mısın? Ezik seni. Ezik.
Sen de.
Bu arada o oy veren ben değildim ha, onu söyleyeyim.
Nasıl oy veren sen değildin?
Kanka ilk o oy veren ben asıldım dedim ya, ben değilim kanka, o başkasıydı ama kimdi bilmiyorum.
Oha.
Ya,
Oha, siz birbirinizi mi şey yapıyordunuz?
Evet.
Nasıl anlaştınız?
Anlaşmadık kanka.
Bir anda gelişti.
Gayet güzel. Arkadaşlar gerçekten <laughs> baya baya bir iyi mod. Umarım video hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra hızlıca o tümü bildirim olayını açmayı unutmayın. 1,5 milyon aboneye çok az kaldı. Onun yanı sırasında ekip arkadaşlarımın kanallarını açıklama kısmına bırakıyorum. Onları da oradan destekleyebilirsiniz. Ekranda gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz de gidip onları izleyin derim. Gerçekten çok keyifliydi. Seviliyorsunuz. Sağlıcakla kalın. Bay bay.